Kitabımı basarken, daha doğrusu hazırlarken bayağı bir çalışma yaptım. M Y K'nın sınav sorularını hazırlayanlardan biriydim ben. M Y K bu çalışması sırasında sertifika verebilmesi için yazılı teorik sınav ve performans sınavı için sınav soruları istemişti. O sınav sorularını hazırlayanlardan biri de bendim. Bir kitap yok, bir kaynak yok. Emlakçıları sınava alıyoruz biz ama o sınava girmek için nereden çalışacaklar? Kitabımızın ismi Emlak Danışmanı. E, kitabımızın içeriği de e, emlakçıların ofis açabilmesi için M Y K'nın belirlemiş olduğu seviye beş sınavı var. O sınava girecek olan kişilerin kaynak olarak kullanabilecekleri bir kitap ve emlakçıların bilmesi gereken konular var içerisinde. Tüm emlakçıların bilmesi gereken konular var. Bu kitabımızı Atakan Yücel hocamızla beraber hazırladık biz ve üç yıl gibi bir sürede hazırladık kitabımızı. Bayağı uzun çalışmalar sonucunda bitirdik. Şu anda piyasaya yeni sürüyoruz. Yeni çıkan bir kitabımız. Bütün emlakçılara da tavsiye ederim. Okumadan sınava girmesinler zaten. Sınav için çalışabilecekleri bir kaynak olmadığı için ilk kaynaklardan biri de bizim kitabımız oldu. M Y K'nın sorularını ben hazırladım. Sor-, sorularını ben ve Atakan hocam gibi birkaç hocayla beraber hazırladık. Soruları hazırladığımızda gördük ki bizim bildiğimiz her şeyi herkes bilemez. Yani emlakçıların çoğu bütün her konuyu bilecek diye bir şey yok. Bazıları ticari alanda kendini geliştiriyor. Bazıları sanayi alan, alanında kendini geliştiriyor. Bazıları sadece arsa çalışıyor. Bazıları konut çalışıyor. Bütün emlakçılar hepsini de aynı anda bilecek diye bir şey yok. Ee, ve emlakta o kadar çok konu var ki sadece emlak alım satım değil. Bunun intikali var, veraseti var. Yani çok fazla konumuz olduğu için e, sınava giren herkes de bu konuların hepsini aynı anda bilemedikleri için çok zorlanmaya başladılar. Çok fazla kalan olmaya başlayınca biz de Atakan hocamla dedik ki bunu nasıl yapabiliriz? Tüm belgelendirme firmalarının kullanabileceği, <clears throat> herkesin yararlanabileceği bir kitap oluşturalım. İnsanlar çalışıp okuyup bilerek gelsinler sınava düşüncesiyle bu kitabı yazdık. İlk kaynak, çünkü benim elimde e, şu anda yok. Sadece M Y K'nın kendi web sayfasında belirlemiş olduğu B Y'ler var, konular, konu başlıkları var. Onların içerikleri yok. İçerikleri olmadığı için insanlar çalışamıyorlar. İçeriklerini, açılımlarını hepsini bu kitapta tek tek yazdık.